Evet sevgili izleyiciler, şu anda Kadirli'nin en güzel yerinde Çamlı Kahve'deyiz. Çamlı Kahve'de tabii ki Çamlı Kahve'miz e, siyasetin e, tam ortasında olan bir yer. E, burada da eski Aile ve e, Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Derya Yanık Efendi buradalar. E, efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Ne güzel bir sürpriz oldu değil mi?
E, evet, evet.
Karşılaşmamız. Ya da bekliyor muydunuz bilmiyorum.
Bekliyorduk tabii, bekliyoruz.
<laughs> Peki, çok teşekkür ederim.
Daha evvel şeyde de seçimde de beraber olduk ya.
Evet evet biliyorum.
Evet efendim, bir e, kutlama mesajınız Berat Kandili alabilir miyim?
Ee, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bizi burada beklemişsiniz, zahmet etmişsiniz. Allah razı olsun. Ee, Çamlı Kahve sizin de söylediğiniz gibi Kadirli'nin hem sosyal hayatının hem de siyasetinin hakikaten çok konuşulduğu,
Siyasetin kitabının yazıldığı yer.
çok konuşulduğu, çok değerlendirildiği bir yer.
Evet.
Burada karşılaşmak da güzel oldu. Bu, bu gece Berat Kandili ifade ettiğiniz gibi bütün İslam aleminin ve milletimizin, Kadirli'mizin, hemşehrilerimizin Berat Kandili'ni ben de içtenlikle tebrik ediyorum. İnşallah hakikaten hepimizin, her birimizin ve dünyanın da ihtiyacı var çünkü sulh selamete, e, berata eriştiğimiz, sulhe, selamete, kurtuluşa eriştiğimiz, dünyanın e, kendi varlık e, alemine geri döndüğü, varlık sebebine geri döndüğü güzel bir e, başlangıç olmasını temenni ediyorum.
Evet.
Allah'tan e, her bir e, ihtiyaç sahibi, her bir mazlum içinde bu gecenin kurtuluş vesilesi olmasını e, diliyorum. E, dünyanın çünkü dört bir yanında maalesef bugün zulüm altında yaşayan, e, gerek Müslüman kardeşlerimiz gerek Müslüman olmayan, mazlumun çünkü dili dini yoktur bizim için. Mazlumlara da kurtuluş vesilesi olmasını temenni ediyorum. Ee, Kadirli'de Berat Gecesi'ni karşılıyor olmak da bugün bizim için ayrıca anlamlı oldu. Tüm hemşehrilerimizin gecesini tebrik ediyorum. İnşallah dualarımız karşılıklı olsun, birbirimize dua edelim. Size de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Vesile oldu. Dur abi.
Ya bir emekliye on bin lira ne yapacak Allah'ını seversen?
Sen bir bekle bakalım bak arkadan.
on bin lira gerçekten şimdi yıl dönümü, ölüm yıl dönümü dese daha güzel olacaktı da yanlış dedi.
Hadi devam, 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 devam. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Esnaf ya. Millet kağıt oynuyor. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasılsın?
Edemez, edemiyorum. Yani bilmiyorum prosedürler nasıl işliyor. Biz yerinde dönüşme müracaat ettik. Kimi diyor üç kat. Mesela bizim mahalle üç kata projeli. Üç katın diyor hepsini yaptırman lazım. Bir yerde engel çıkıyor. Şehircilik Müdürlüğü'nden. Biz nasıl depremzede yapamadık?
Ya,
Hayır. Tamamını. Tamamını. Yani bize hiç kimse sahip de çıkmıyor buradan. Bilgilendirme de yok. Muharrem Kandili.
Haberlesi gel abi, ben farklı olurum.
Tamam.
Ondan sonra gel.
Tamam abi.
Ben AFAD'a gelir telafi ederim.
Tamam. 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 Tamam belki de. Size de kolay gelsin. Başarılar.
Kesiliyor, kesilmesi. altı yüz elli lira.